Merhaba.
Ay çok tatlısın lan, senin çöp kutusuna atayım lan seni. He, seni çöp kutusuna atayım, çok tatlısın.
Atarsan ben de senin çöp kovasına atarım. Çok da ay çişini yaptı.
Tamam işe bak. Evet, bugün sizlerle birlikte bir günlüğüne veteriner olacağız. Bu benim asistanım olacak. Ho, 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 ho.
Ne asistanı ya? Ben olacağım anne. Sen.
Bak burada veteriner abimizin evi var. Çok saçma.
Evet. Evet ya, ne alaka? Kapısı bile yok.
Ay bak bu sensin. Seni buldum, seni buldum.
Ya ben böcek değilim, tamam mı? Ben böcek falan. Ay çok tatlı köpüş.
Çok tatlı kedi.
Kız, kız o ne? Yılan mı lan o?
Oy çok güzel. Hadi gel.
Ee, sen ona mı güzel diyorsun? Bok gibi.
İnşallah onu tedavi ederiz.
Ay sus ya.
Merhabalar, merhabalar. Ee, biz bir günlüğüne veteriner olmak için hani aramıştık seni. Ha, evet evet evet. Tamam tamam. Ha, ha, ha. Evet çıksana oradan. Ha, ha, evet evet evet. Ha. Alın bunları giyin.
Ne saçmalığı lan bu? Ay sen bunu giy, sen bunu giy.
Bu ne?
Ben giymem.
Tamam.
Ne ben giyeyim onu.
Ha, sen bunu giy.
Ana doktorum ben şimdi. Ya bu kıyafetleri nereye koyacağız?
Kıyafetleri oraya şuraya koyun.
Ben ana doktor oldum çünkü burada önlüğüm falan var.
Benden çaldın ama neyse hadi gel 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 karıcığım.
Ya karısı ya, çocuk o daha.
Gerizekalı.
Maldır.
Ama doktor benim yani. Ben yanlış kıyafeti giydim. Hem o erkek kıyafeti.
Bana ne? Bana ne, kız da giyebilir.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Banana banana.
Hı, banana, banana, banana.
Bana ne? Düzgün de bari.
Ay çok tatlı.
Ay banyo yaparım ben.
Bunun neyi varmış? Bunun hiçbir şey yok ya. Gel bunu atalım şuraya.
Atma atma.
Yes.
Ya boğulur onlar, yüzme bilmiyor. Kız kurtar şunu bak.
Gerizekalı o susamuru.
Bana ne?
Sen de hayvanları bilmiyorsun gel. Evet merhabalar. Evet merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ben köpeğimi şey getirmiştim. E, aşıları için getirmiştim.
Abicim size özel şey yapmadılar mı ya?
Ben kızım.
Polis bir de. Ee, kız mısın? Eminsin değil mi?
Yok erkeğim, görmüyor musun? Kızım tabii ki de.
Evet.
Alın yapın aşısını.
Ay bir de köpesi.
E, ne aşısı bu? Karma aşıları.
Ben ne anlayayım ya? Abicim bir gelirsin bakar mısın? Biz anlamadık bu işten.
Ya bak burada yazıyor karma aşısı diye.
Tamam. Yap, neresini yapacaksak?
Hmm. Neresini yapıyorsun abi? <laughs> Ee, siz veteriner olduğunuza emin misiniz?
Ensesini yapıyorduk en son. E, eminiz.
Eminim, evet evet. Dız.
Abim burası benim olur.
E, evet bitti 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 bitti. Evet evet anasını. Hadi gidebilirsiniz. Aa dur, para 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 para. Money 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 nerede nerede money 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 money. Ee, tamam.
Ay çabuk ver yoksa seni öldürürüm valla. Abi o senin kredi kartın değil bu arada söyleyeyim.
Aa, biliyorum.
Abi o...
Çok eğlenceli.
Aa boş boşuna para ödüyor. Hop zengin olduk. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu bizim şey abinin değil miydi lan, veteriner abinin?
Evet lan girdi. <laughs>
Haydi oğlum gidelim. Ya klozet attırıyoruz. Ee, kim gelecek lan? Ee, size bir demeyi unuttum. Ee, size bugünkü programımı söyleyeyim. Susamuru, evet orada, evet orada kalsın ya. Onu hayvan bahçesi almaya gelecek daha sonra. Murat abi gelecek, tamam mı? Murat abi adamın adı, adamın asıdır, tamam mı? Onu üzmeyin bakın, o mani, bayağı bir mani yatırıyor, tamam mı? İşte e, o gelecek kuşu için bir şey bir şey o ne yapar söylersiniz. Ondan sonra e, şey işte e, neydi o? Aa unuttum dur. Ha bir tane köpüş var ya orada, bakacaksınız. E, kedilerin poklarını, çişlerini, bilmem nelerini temizleyeceksiniz. Ondan sonra ondan sonra Mary Hanım gelecek.
Sen temizle.
Ondan sonra Toto Bey gelecek.
<laughs> Bu ne lan burası? <laughs> Lan bu nasıl isim? <laughs> Ay. Gülmekten öleceğim.
<laughs> Evet. E, son olarak da son olarak da ben getiririm onu, sürpriz olsun. Ay,
Ay ne bağırıyor ya bu?
Merhaba söylemişler, ben Murat Bey. Adım nasıl Murat Bey? Ee, biliyorsunuz zaten. Ee, kuşumun gözü akıyor. Gözüm akıyor. Kuşuna gözü akar mı?
Yo.
Ya ya benim, benim elimi yapın. Gözü akmıyor. Burnu akıyor.
<laughs> Ne alaka?
Ya pardon. Ee, ne lan hanım ne demişti bana lan? Dur şurayı, dur bir. Hanımı arayıp geleyim ben.
Ne yapıyor lan?
Aradım. <laughs>
<laughs> Lan bu gerizekalı ya.
Hanım dedi ki e, göz damlası alacakmışım, bir de bronşitmiş.
O ne be? Hiçbir şey anlamadım.
Hastaymış yani. Wii.
Abim çıkar mısın orada beleş değil.
<laughs> Adamın nasıl Murat mıyım ben? <laughs> Evet neyse hadi. Ee, göz damlası alacakmış. Şunu paketlesene şuna.
Bir dakika, ben nerede paketleyeceğim onu bile bilmiyorum ki ben.
Ee, bu ilaç. Hı.
Tamam, nerede paketleyeceğim?
Bu kedi mamasıymış lan.
<laughs> Yesene.
Al bunu Murat. Teşekkürler.
Lan bu gerizekalı ne?
Olabilir. Ha. Tamam ilaç. Şey bakayım buna. Aferin, çok tatlış bir kuş. Alın Murat Bey, bu da ilacınız. Ay kaç money? Kaç lira money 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 money. Ee, siz bastıkça basın ya. Bastıkça basın parayı. Ay siz, sizin keyfiniz göre. Ee, yüz versiniz yeter ya.
Yok, dokuz yüz doksan dokuz verin.
dokuz yüz doksan dokuz mu? Ay tamam, ben size bin dört yüz veririm. Oha cidden mi? Evet evet.
Gerizekalı mı ama kesin.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin dört yüz, bin bilmem ne kaç, bin kaç, kaç, bin bilmem ne kaç, bin bilmem kaç, bin bilmem ne kaç, iki bin bilmem kaç, üç bin, dört bin, <laughs> altı bin trilyon, üç bin sekiz yüz milyon, altı bin altı yüz altmış altı trilyon.
Der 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 der. <laughs> Abicim kredi kartı havaya uçuyor.
Kredi kartı bitti. Neyse hadi görüşürüz.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Para bastı bir de bu yine bu bizim veteriner kartı değil mi? <laughs>
Ay mal değil mi bu? Kesin kesin.
Neyse şimdi ne var ne demişti, bok temizleyeceğiz. Hadi yavrum git.
<laughs> Ya sen sen temizleyeceğim, ben de ben temizleyeceğim.
Tamam ben bok temizleyeceğim, sen çiş temizleyeceğim.
Ya hayır ya.
O zaman sen, sen ben ben çiş temizleyeceğim.
Ay. Tamam sen tamam sen bok temizle, daha kötü. Peçeteyi de al ya. Elimi temizlerim bari. Neyse ben lavaboya gidip banyo yaparım sonra. Lazım da çünkü. Ay bu bir tatlı. Ay çiş yok lan bunun. Ay çişini yapıyor. Ya yapma kardeş, yapma. Yapma kardeş, yapma. Bir dakika kar... Kakasını zaten sana yapıyor. Çişini ben temizleyeceğim. <laughs> Kız bir de. Aa bunun kakası.
İnadına yapıyor sanki ya.
Kız bunun kakası çık. Ay kız bunun şeyi çıkmıyor. Çişi içine gitti. Ay elimde tutuyorum bir de. Ay kakasını kakası yapmış. Sen temizle onu, vallahi ben temizlemiyorum. Çişi de ondan.
Çişini temizledim, kaka sana emanet.
Bu nasıl temizleniyor lan sen? Ay hayır. Hayır bak.
Çöp kovasını atsan yeter. Haydi ya sana emanet.
Ya hayır ya Niza ya. Ay.
Ya hanımefendi her tarafı bokları alacaksınız, içine atacaksınız yani.
Kız bu konuşuyor.
Yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şşt, gelsene buraya lan, anlatıyorum sana. Alt tarafı bokları koyacaksınız içine. Ne oluyor be, gitsene.
Ama konuşuyor.
Yani kendi alt tarafı bokları alacaksınız. Poşetin içine koyacaksınız. Çok zor bir şey değil.
Ya ay. Abicim bu normal mi? Sus.
Miyavlıyor.
Yo. Abi bu konuşuyor konuşuyor. Abicim.
Ya siktir git ya. Tövbe estağfurullah.
Ya küfür mü ettin lan, ben hemen koca kocaman Tokaberina'yım.
<laughs> Ya geç. Kocamı rahat bırak. Kocamı rahat bırak.
Gerizekalı değil mi bunlar?
Ya ablacığım anlamıyor musun bunu? Alacaksın alt tarafı alt tarafı.
Ya!
Beni dinle. Beni dinle.
Dinlemeyeceğim. Seni çöpe atarım valla. Oh be. Dır dır etmekten değildir. <laughs>
Sen benim ya yavrumu çöpe mi attın? Alt tarafı bokları alacaktın koyacaksın. Ne, neye boka yarıyorsun lan sen?
Ya!
He?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ne oluyor? Ne bağırıyorsun?
Bu konuşuyor. Konuşuyor. <laughs> Allah konuşuyordu az önce. Konuşuyor lan bu.
Miyavlıyor. Gerizekalı. Gel sen bok temizle. Tamam ben temizlerim gerizekalı. Bırak.
Oh be.
Kafayı sıyırmış ya.
Sensin o. <laughs>
Sensin o konuşuyormuş. Nerede konuşuyor be?
Konuşuyorlar gerizekalı. <laughs> Demek istemiyorum.
Sensin gerizekalı. Geç, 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 geç. Zaten Mary Hanım gelecek şimdi.
Aa, o sıralamada var mıydı ya?
Evet.
Ne?
Mary'im ben. Mary, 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 Mary.
Möylüyor mu lan bu?
E, merhaba. Benim adım Mary. E, sen şöyle buyurun. E, bu tavuğum, tavuğum yumurtlamıyor. Kaç günden beri kapısı oldu herhalde. E, onun için gelmiştim. E, bir de şunu alacaktım ona. Hı, teşekkürler.
O kedi maması yalnız.
E, tamam. Şöyle koyalım.
Kız bu.
Efendim ne diyeceksin?
Ee, şey bak. Pıs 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 pıs. Anladın değil mi? Bak bu kadın mal o kadar.
O değil de tavuğun saçları var.
Lan.
Abicim benim saçım yok bak böyle bak görüyor musun?
Abi bak konuşuyor demiştim ben sana.
Ay seni bak baklıyor bak.
Ay sus ya. Ya yalancı. <laughs> Suya girmek istiyor. Ya.
İğne yapacağız. Bız. Tamamdır. Damlası nerede? Şöyle köpek damlası bu ama olsun. Üf, ne konuşuyor be? Çok sıra var herhalde.
Evet ya, çok ses çıkıyor, birazcık bağırak ya. Duymaz şimdi bu kördür bir de. E, kör diyorum, sağırdır.
Alın hanımefendi. Alın hanımefendi. Alın. Ay teşekkürler. Ee, borcunuz iki bin iki yüz lira. Ay ben size iki yüz değil üç yüz lira veririm.
Abicim sakın bu kırı... Ay bak kullanmasın. <laughs> Hayır hayır. Abi orada kaç T L var? Hani bitmişti.
Bakayım bitmiş şimdi bitti şimdi bitti. Hadi görüşürüz.
Geri zekalı ya.
Aa trenim gelmiş. Görüşürüz.
Lan veterinerde tren mi vardı?
Ee, olabilir. Evet ikiniz de bakacaksınız bunlara.
O ne? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse ben kaçıyorum, bay bay.
Gel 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 gel.
Ya hayır ben kaçıyorum, bay bay.
Gel buraya, tuttum seni, gidemezsin. Evet, sen bununla ilgileneceksin. Sen de bununla.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Al sen bununla ilgilen. Ben bunu alırım.
Oh be. Ay, uzak tut onu benden.
Çıngıraklı yılan.
Ay. Harnisa onu çeker misin ben?
Bak, aa, pardon, onun bir işi yoktu, ver.
Harnisa.
Bek, görüşürüz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Görüşürüz.
Katil mi lan bu? Katil katil katil. Kesin katildir bence.
Hadi gel gel.
Ha ben gelmeyeceğim, bana ne, ben gelmem. Bana ne, ben gelmem.
Ağzına sıçtım çocuğu, gel lan şuna.
Bana ne, görme, gelmeyeceğim.
Geleceksin. Sen de hep ağlıyorsun her videoda. Gel şuraya otur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, hayır.
Al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ne oluyor lan?
Al şunu kafana koy.
Hayır bırak. Bırak orada kalacak. Bırak. Evet. Şimdi dişlerinde, dişlerin arasında bir şey kalmış. Şunu alacakmışız. Ben tüm bilgiyi öğrendim. Evet, sıkı tur.
Uzman sarılıyor.
Hmm.
Öldü mü lan?
Öldü mü lan bu? Isırdı mı lan seni? Aa, boğuyor. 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 Gel buraya. Tamam oldu.
Abi.
Bayıldı kız. Geri zekalı. Al görüşürüz. Paralar gelsin paralar. Ay tövbe tövbe. Ben en iyisi şunu bir giydireyim. Gidelim biz buradan. Dur. Şunu da hemen şu kartı hemen yatırayım şu şeyleri. Tamamdır. Artık bizim kazandığımız, kazandığımız paralar buraya geldi. Ee, Mahmut abi sağ... Yok Mehmet miydi neydi? Mahmut abi sağ olsun. Yani paraları yatırınca zenginliğimiz arttı. Görüşürüz. Daha asla bu veteriner gelmeyince şu kuşu da kurtaracağım buradan, artık bu benim kuşum. Adı da Fıstık üç. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Uyansana lan.
Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
Görüşürüz.
Görüşürüz ve bay bay, bir daha gelmeyeceğim.
Aa dur bak. Sen de bunu sahiplen.
Ay çok tatlı.
Hadi görüşürüz. Aa dur.
Kız benim.
Pasaport alıp geliyorum.
Ne pasaport ya?
Hayvan pasaportu.
Yani tamam. Kız kredi kartını bırak ya. Kız buna uçuyor.
Nasıl olsa zenginiz. Bu şey şuradaki abiye kalsın.
Ah.
Kızımı attım. Beni de almak zorundasın.
Konuşuyor demiştim ben sana.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kız bir şey diyeceğim. Video bitmiyor.